Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 5 yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi Flash Haber TV ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle Flash Haber TV ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Susmadan, korkmadan, alışmadan. Büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Türkiye'nin eğitimini Türkiye'nin en önemli haber kanallarından birinde konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye hepimizin, eğitim hepimizin demeye ve dedirtmeye devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Ankara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sinan Olkun. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar, ne güzel, ne güzel sizi görmek.
Sizleri görmek de çok güzel.
Hocam, ülkenin matematiğinin alt üst olduğu bir dönemde Flash Haber TV ekranlarında yine eğitimle Türkiye'nin gündemini belirlemeye devam ediyoruz. Neden diyeceksiniz? Çünkü biz popüler gündemlerden uzak bir şekilde ülkenin ana derdini, asıl ana meselesini, eğitimi derdimiz, ülkenin derdi haline getirmeye çalışıyoruz. İşte bu matematiğin içerisinde ülke olarak neden matematik öğrenemiyoruz sorusuna Türkiye'nin önemli matematik öğretimi profesörlerinden biri, matematik eğitimcisi Sayın Olkun'la yanıt bulmaya çalışacağız. Sayın Olkun, ülke olarak matematikte başarısız olduğumuzu genelde LGS, TYT, AYT sınavlarından sonraki sıfır çekmelerden görürüz. Ya da sizin yıllardır yaptığımız onlarca programda deyiminizle aslında bir kişinin yürümesinden, bir kişinin yaptığı evin yamuk yumuk olmasından matematik bilip bilmediğini öğreniriz. Sizce biz ülke olarak matematiği öğrenemiyor muyuz, öğretemiyor muyuz Sayın Olkun?
Yani sonda söyleyeceğimizi başta söyleyelim. Öğretemiyoruz diyeyim. Çocuklarımızın zeka seviyelerini, öğrenme kapasitelerini karşılaştırdığımızda herhangi bir düşüklük yok. Diğer ülkelerin çocukları ne kadar zeki ise bizimkiler de o kadar zeki. Demek ki öğretemiyoruz oluyor öğreten tarafında. O zaman acaba öğretenler, öğretmenlerimizde mi bir sorun var dediğimizde tam olarak cevabı bu değil. Yani Öğretenlerin özgürlükleri, öğretenlerin sınırlılıkları, öğretenlere çizilen çerçeve, bütün bu hareket alanı dar olunca haliyle öğretme kapasitemiz düşük oluyor. Birincisi anlamadan öğretmeye çalışıyoruz. Yani gerek temel eğitimde, gerekse oradan seçme sınavları yoluyla eğitim fakültelerine seçilen öğrenciler yoluyla, gerekse orada alınan dersler ve eğitim ortamı, eğitim kalitesi açısından baktığımızda aslında öğretmeye çalıştığımız şeyleri çok da iyi öğrenmeden öğretmeye çalışıyoruz diyebilirim. Yani birinci neden bu.
Şunu doğru mu anladım Sayın Olkun? Anlamadan öğretmeye çalışıyoruz dediniz. Doğru mu?
Aynen öyle. Anlamadan öğretmeye çalışıyoruz. Kafamızdakini öğretmeye ya da müfredatın bize öngördüğü dakikada müfredatın bize öngördüğü şeyleri çocuklara aktarmaya çalışıyoruz. Bilgi aslında aktarılmaz, oluşturulur. Kişiler bilgiyi böyle sürahiden bardağa su aktarır gibi aktaramaz. Bizim öğretmenimizin görevi sınıfta spikerlik yapmak değil. Ne kadar haberleri, olayları bilse de onu aktarmak demek değil.
Hı hı.
Karşıdaki insanın öğrenmesini sağlamak gerekiyor. Şimdi bizim sınıflarımızda işte birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf dediğimizde sınıfa girdiniz, 20 tane öğrenciniz var. Diyelim üçüncü sınıftan konuşuyoruz. Bu çocukların hepsi üçüncü sınıf düzeyinde değildir matematik açısından. Bir açıdan ileride de olabilir. Başka bir açıdan geride de olabilir. Yani aslında özel eğitim ortamı gibi bizim sınıflarımız.
Hı hı.
Bizim dünyanın her yerinde bu böyle.
Hı hı.
Bireysel farklılıklar dediğimiz şeyler var. Anlatmaya dayalı eğitim yapıldığında, yani aktarmaya, spikerlik yaparak öğretim yapmaya çalıştığımızda tek bir frekansla bir konuşma yapmış oluruz. Karşıdaki insanın bu cümleleri algılaması, zihninde canlandırması, olaylarla bağdaştırması, kavramı oluşturması o kadar güç ki zaten bir müddet sonra sınıftan sesler yükselmeye başlar.
Hı hı.
Sesler yükseldikçe öğretmenin de sesi yükselmeye başlar. Duyuracağım, öğreteceğim diye çırpınır durur. Ama
Sayın Olkun, bu söylediğinizden şunu doğru mu anladım? Öğretmen karşı tarafın hazır bulunuşluk düzeyini de çok dikkate almıyor, alamıyoruz ya da. Doğru mu anladım?
yani hazır bulunuşluk deyince sanki daha önce anlatılan konular anlaşılıyor.
Hı hı.
Geçen hafta bunu gördü, bu hafta bunu görmeli. Geçen hafta gördü ama ondan önceki hafta, ondan önceki haftadan getirdiği eksiklikler ne oldu? Bunları hesaba katmıyoruz. Yani burada iki önemli husus var. Hazır bulunmuşluk dikkate alınmadığı gibi öğrenme hızları da, düşünme zamanları da yok.
Hı hı.
Öğrenme hızları da dikkate alınmıyor, düşünme zamanları da yok. Anlatılan bir şeyi sürekli hazmetmek zorundalar.
Hı hı.
Ben çocukluğumdan hatırlıyorum, bu uzun süredir böyle. Öğretmen yazdırırdı kitaptan veya kafasından okur bir şeyleri söyler, biz de harıl harıl deftere yazardık. Akıl süzgecinden geçmeyen deftere bir aktarma. Sonra akşam eve gelince de onları defterden tekrar okuyarak tekrar etme.
Hı hı.
Yani bu cümleleri böyle kağıda yaz, kağıttan oku, tekrar tekrar yaz, not al yapılan bir öğretimde oradaki olayın neyi kastettiği, neyle ilişkilendirdiği, nasıl kavramsallaştırıldığı, neresinin matematik olduğu çok anlaşılmaz. Böylece hafızaya yüklenen bir eğitimden bahsedebiliriz. Yani anlamaya, ilişkilendirmeye, problem çözmeye değil de nasıl çözülüyor, burada niye toplanıyor, bak neden toplanıyor değil de burada topluyorsun, burada çıkarıyorsun, şu kelimeyi görünce bunu yap, bu kelimeyi görünce bunu yap. Yani çocuk sanki robotik gibi, bir robot yürütür gibi elini kaldır, kolunu indir, oraya çizgi çek, buraya bilmem ne yap.
Hı hı. Hı hı.
Sadece söylenenleri tekrar eden bir çocuk düşünme sürecinden, akıl süzgecinden geçirmiyor söylenenleri. Öyle bir zaman yok.
Sinan Hocam,
Yani ben burada öğrenciyi suçlamıyorum. Öyle bir zaman yok.
Peki hocam, bu zamanın Sayın Olkun, değerli hocam, bu zamanın olmadığı bir yerde ben sizin sahaya ne kadar hakim olduğunuzu biliyorum.
Bilimsel çalışma zamanı yok. Evet.
Çünkü sahada da çok çalıştık birlikte. O zaman öğretmen öğrenene, öğrenciye kafasındaki en kestirme yolu mu öğretmeye çalışıyor? Böyle bir tablo çıkıyor karşımıza.
Aynen. Evet. Yani bu böyle, bu problem böyle çözülüyor. Bu problem de böyle yapıyoruz.
Hı hı.
Burada buna bunu diyoruz. Hatta yani bunların içerisinde doğru, tamam. İnsan hani derler ya, gördüğünü anlamaz, anladığını görür.
Hı hı.
Bizim öğretme anlayışımız diyor ki benim her söylediğimi anla. Yani çocuk anlayabilen anlıyor ama çok az sayıda öğrenci anlıyor. Onun için şunu diyebilirsiniz, sistemde 500 tam puan alanlar da var. Evet var ama kaç kişi?
Hı hı.
%5'i, %3'ü.
Geri kalanı ya sıfır alanların yüzdesi %20'yi buluyor. Sıfır.
Maalesef.
Yani o kadarlık eğitimden geçmiş %20'si hiçbir şey anlamamış olamaz. Aynı sınıfta oturup. Olmamalı daha doğrusu. İşte bunların bütün nedeni bireylerin öğrenme hızlarına uygun ilerleyecekleri çalışma ortamlarını dizayn etme konusunda bir sorunumuz var. Özellikle matematik için. Yani matematikte bilgi verilmez, aktarılmaz. Kişi tarafından oluşturulur o olaylar yaşayarak. Hani deriz yaparak efendim buyurun.
Hocam bu aktarılma Yok, siz yaparak yaşayarak diyeceksiniz ya, programımızın formatı gereği de zamanı iyi yönetmek istiyorum. Belki bir sonraki programımızda gündemini çok meşgul eden bu matematik öğretimi programlarındaki değişimleri konuşuruz. Belki orası üzerinden de gideriz ama ben şunu mu anlıyorum ya da doğru mu anlıyoruz? Şu an bizi izleyen milyonlarca Flash Haber TV izleyicisi şunu mu algılamalı? Çünkü bizi veliler izliyor ve her evde bir çocuk olduğuna göre aslında Türkiye'nin en önemli problemlerinden birini konuşuyoruz Flash Haber TV ekranlarında. Biz ülke olarak neden matematik öğrenemiyoruz ya da öğretemiyoruz? Bu söyleminizden şunu mu anladım? Yani belki orta çağdan günümüze çok önemli bir tartışma konusu akli ve nakli bilimler. Biz ezberletiyor muyuz ya da matematikte ezberin yeri var mıdır? Ya çok masum bir şey mi ezberlemek? Ben az önce örneğin 8 yaşındaki kızıma çarpım tablosunu ezberlettim 2.
Çok çok güzel bir konuya değindiniz.
sınıf.
Ezberlemek kelime olarak ezber sözcüğü biraz bizde yanlış kullanılıyor. Daha doğrusu iki şeye karşılık birden kullanılıyor diyelim. Birincisi bellekle ilgili sorun. Bellemek, bir şeyi bellemek Anadolu'da kullanılır. Bellemek bir şeyi etraflıca anlamak demek. Belleğe dayanır, belleğe almak demek. Bu iki tane bellek var. Birisi kısa süreli bellek, birisi uzun süreli bellek.
Hı hı.
Kısa süreli belleğe hitap ettiğiniz zaman ezbere yöneltmiş olursunuz. Yani kısa sürede bir sürü şey tekrar edersiniz. Çocuk onları derin hafızasına atamaz. İlişkilendirerek, üzerinde düşünerek, farklı durumlarda nasıl tezahür ediyor anlamaya çalışarak, bir çaba göstererek yapma zamanı yoktur. Siz sürekli anlatıyorsunuzdur bir şeyler. Kafanızdakiler güzel konuşuyorsunuzdur, bir şey demiyorum. Çok da iyi anlatıyorsunuzdur. Ona da bir şey demiyorum.
Hı hı.
Ama karşıdakinin onları zihinde oluşturabilmesi, zihinde evirip çevrilmesi mümkün olabiliyor mu? O meseledir. O yüzden az konuşup, öz konuşup, daha çok öğrenci ihtiyaç duyduğunda konuşmak, değilse öğrenciye düşünme zamanı tanımak gerekir. Buradaki öğretimdeki sakatlıkların en önemli kısmı burası.
Peki Sayın Olkun, bununla bağlantılı olarak belki de şu soruyu da sormak istiyorum. Siz yarın size deseler ki bence en önemli konulardan bir tanesi, hocam siz matematikten sorumlu bakansınız. Ben sizin eğitime nasıl baktığınızı, eğitime sahada, dezavantajlı bölgelerde, akademide nasıl hizmet ettiğinizi gayet yakından biliyorum. Siz bir acil eylem, gerçi Türkiye'nin her konusunda bunu yapmak zorundayız herhalde de, bir acil eylem planı olsa, bir şey yapmalı desek, bunun ilk adımı ne olurdu? Oradan gidelim isterseniz. Biraz da çözüm önerilerine doğru gidelim.
Bir kere ne olmayacağını söyleyeyim en baştan. Müfredat değiştirmem. Müfredat kağıt üzerinde yapılan bir değişikliktir. Şimdi yeni müfredatla, ki her zaman yapılan yeni müfredatla büyük umutlar besleniyor bu müfredattan. Büyük değişiklikler bekleniyor ama gerekli etkiyi yaratmıyor veya bir milim ileriye gidemiyoruz.
Hı hı.
Sebebi biz bunları kağıt üzerinde yapıyoruz. Çoğu kez de çevirerek yapıyoruz. Başka ileri ülkelerin yaptıkları kağıt üzerindeki uygulamaları olduğu gibi aktararak yapıyoruz. Ya bunu yaparken bu metinler bizim insanımıza ne ifade ediyor? Bizim insanımızın bu yeterlilikleri, bu donanımları, bu çevresel öğrenme ortamına dair araç gereçleri, bunu hayata geçirecek donanımları var mı yok mu bu soruyu sormuyoruz. Programın değiştirilmiş haliyle içerisindeki hataları bir kenara bırakalım.
Ama burada şu an canlı yayında onun da sözünü alalım hocam.
%100 Evet.
Biz sizinle son program değişikliğindeki matematik öğretimi değişikliklerini bir programda konuşalım. Bu çok önemli bir konu çünkü.
Evet, orada atlamalar var, zıplamalar var, hatalı çeviriler var, bizim öyle demediğimiz terminolojiler var.
Hı hı.
Bütün bunları bir kenara bırakıyorum. Bunları doğru yapsanız bile siz tek bir müfredat ile, bakın şeyden okuyacağım, müfredatın bir yerinden okuyacağım. Güya farklılaştırma diye yavaş öğreneni destekleme, hızlı öğreneni zenginleştirme diye bir bölüm konulmuş.
Hı hı. Hı hı.
Sonra bu bölümle ilgili ne yazılmış? Bakın aynen harfiyen okuyorum. Sayfasını da söyleyeyim. Sayfa 7. Farklılaştırma kapsamında zenginleştirme ve destekleme bölümlerine yer verilen uygulamalara ders kitaplarında yer verilmez. Ancak materyal hazırlayıcılar, kimse bunlar, tarafından her temaya yönelik e-içerik hazırlanır. Nerede hazırlanır?
Hı hı.
E-içerikleri konulacak yer mi var? Farklılaştırma kapsamındaki tüm uygulamalar öğrencinin ilgi, ihtiyaç, istekleri göz önünde bulundurarak öğretmen tarafından planlanır, uygulanır diyor.
Hı hı.
Şimdi siz bir müfredat yapıyorsunuz. Derinleştirme, farklılaştırma, zenginleştirme yapacaksınız ama ben yapmıyorum, kitaba da yazmıyorum, bunu sen yapacaksın. Yapacak öğretmenin bu sözcükleri ilk defa duyma oranının %90 olduğunu düşünüyorum.
Sinan Hocam, çok özür dilerim. Belki bunun detayına girelim ama ben şuradan devam etmek istiyorum. Çünkü son 5 dakikamız, beni stüdyodan uyarıyor arkadaşlar.
Tamam.
Bir acil eylem planı dediniz ve acil eylem planının birinci sırasına eğitimin en temel unsuru öğretmeni alırım dediniz.
Heh. Aynen. Şimdi oraya geliyordum.
Matematik öğretmenleri dediniz.
Ben de oraya geliyordum.
Lütfen.
Bunun uygulayıcılarıyla bir anlayış işbirliği yaparak işe başlarım ben.
Hı hı.
Öğretmenlerin ortak bir öğrenme anlayışı olmalı. İnsan nasıl öğreniyor? Özellikle matematiği nasıl öğreniyor konusunda bakış açısı net olmayan öğretmenin aktarmacılıktan kurtulması mümkün değil. Mecburen siz müfredat vereceksiniz, kitap yazacaksınız. Bu müfredata göre, bu kitaba göre bu dersi işleyeceksiniz diyeceksiniz. Sonra da öğretmenden farklılaştırma bekleyeceksiniz. Bu mümkün değil.
Hı hı.
O nedenle birinci adım öğretmenlerle işbirliği yaparak ortak bir öğrenme öğretme anlayışımızı oluşturmamız lazım. İkinci adım yine öğretmenle birlikte öğrenme ortamlarını bu müfredatın bu şekilde öğrenmenin hayata geçmesi için bu sınıfta, bu öğrenme ortamında, bu bahçede, bu sokakta, bu ailede ve çocuğun öğrenmeye çalıştığı diğer ortamlarda gerek sanatsal gerek sportif ortamlarda neler olmalı diye sormamız lazım kendimize ve onları mutlaka orada bulundurmamız lazım. Üçüncü adım okullar arası dengesizlikleri gidermemiz lazım. Okulların birisi gecekondu, birisi rezidans. Böyle bir şey olamaz. Yani rezidans deyince yanlış anlaşılmasın.
Hocam biz bunu Ankara'nın göbeğinde Sinan Hocam,
Şimdi çok da eğitimle ilgili şeylerin var olduğunu söyleyemem.
biz ikimiz de Ankara'da yaşıyoruz.
Ama süslü püslü yani.
Ankara'da Çankaya'nın göbeğinde bile, yani çok kısa mesafede bile uçlarda okullar arasında nitelik farkına rastlanıyor. Doğru mudur? Yani örneğin fakültenin oralarda da bu böyle.
Evet, yani bir mahallenin içerisinde de veya çeper mahallelerde veya özel okullar, devlet okulları arasında korkunç farklılıklar var. Gerek eğitim ortamı olarak, gerek hijyen olarak, gerek tuvaletler olarak, her bakımdan bahçe ve diğer sportif faaliyet alanları olarak son derece büyük farklılıklar var. Bu farklılıkların giderilmesi hakkaniyet açısından, adalet açısından önceliklidir. Bunların yapılması gerekir. Çocuk okula koşarak gitmeli, sevinerek gitmeli. Kar tatili oldu deyince havalara uçmamalı.
Hı hı.
Üzülmeli çocuk, okula git, arkadaş var orada, ortam var, oyun var, öğrenme var. İnsanlık erdemidir öğrenmek. Öğrenmekten, bilgiden bu kadar kaçmamalı. Bunu bilgiye verilen, insana verilen, liyakata verilen önemin düşmesi de etkendir bunda. Yani sokaktaki ahlak farklı ise çocuktan başka bir ahlak okulda bekleyemeyiz. Bizim bütün ortamlarımızın insan eğitimine uygun olması gerekir. İnsanından, araç gerecinden donanımına kadar her şeyle insana uygun olması gerekir ve bütün bu ortamlar o kişiyi bir bütün olarak yetiştirecek şekilde tasarlanması, dizayn edilmesi gerekir.
Sayın Olkun, son bir dakikamız değerli hocam. Toparlarsanız bitireceğim programı.
Bu bir önemli nokta daha var. Kenar mahallelerdeki okullarda ücretli öğretmenler derse giriyor. Ücretli öğretmenlerden bazıları lise mezunu, bazıları ziraatçı, bazıları başka bir şey, bazıları sınav kazanamamış öğretmenler. Hem bu öğretmenlere yazık, 3 kuruşa derse giriyorlar. 3 kuruşa derse girenin verdiği bir motivasyon ile hakkıyla o işin emeğinin karşılığı, alanın verdiği karşılık aynı olmasa gerek. O nedenle bu çeper okullarda öğretmenlerin gitmek istemediği okullara gidecek, gitmek isteyecek çeşitli motivasyon unsurlarıyla gidecek kişiler vardır. Bu teşvik unsurları devreye sokularak her yere öğretmenimizin rahatlıkla gidebilmesini gerekirse servis koyarak, gerekirse ücretlerini artırarak, gerekirse yemek servisi yaparak bu dengesizliği gidermemiz lazım.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için Sayın Olkun. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz ve bu fırsatı verdiğiniz için.
Evet, teşekkür ediyorum. Evet sevgili Flash Haber TV izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün yine önemli bir konuğum vardı. Ankara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sinan Olkun ile ülke olarak neden matematik öğrenemiyoruz başlığı altında konuşmaya çalıştık. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 5 yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Flash TV ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın. Flash Haber TV ekranlarında Türkiye'nin eğitimini takip ve devam etmeye biz sizin için buradayız. Teşekkür ediyorum.